Şaka falan demiyorum ama bir izleyen bir şey olursa <laughs> göstereceğim. İşte Discord sunucumuz açıldı. Her canlı yayında ben. <laughs> Dur bir saat toplu su atayım. Bunu geri görürler. Saat yirmi bir olmuş ya.
Oyunu bitirmem gerek. Oyunu bitirmem gerek. Tello, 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 cen, tello, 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 cen.
Bu fotoğrafı da koyayım.
Hmm, sosisli.
Ne yapıyorsun kanka? Neyse.
Evet, sosisli.
Şunu açayım, sonra başlıyoruz.
Aa!
Ne yapıyorsun Anıl ya? Ay, Anıl'ım.
Adam hacklendi lan.
Ne yapıyorsun Mehmet?
İyi Mahmut, senden ne haber?
Mehmet Discord kanalı açtım.
Gelin mi lan? Biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum, sen de hesap aç.
Bende ben Discord hesabı var ki.
Açtım böyle.
Enayi. Bende var ki.
Tamam enayi. Olmayıp sana enayi ol kardeşim. Neyse. Aa dur lan, şu yorumları kapatmışım.
Bak adamı sonunda öldürdüm he.
Hı.
Ali adamı son.
Selamun aleyküm, aleyküm selam kanka.
Ali ne diyorsun? Ali diyorsun ya.
Kanka benim D C var.
Mahmut. Sonunda öldürdüm adamı.
Tamamdır kanka.
Son levelde öldürdüm.
Şimdi bak kanka, sen ne yapacaksın bak sana söyleyeyim mi? Discord'a girebiliyor mu? İlk başta onu söyle. Ondan sonra sana birkaç tane giremiyorsan talimat göstereceğim. Bu arada ben Egyptian. Ay bismillahirrahmanirrahim. Oğlum hangi oyun bu?
Kuşa verdim.
D C var. Girem, giriyorum D C'ye.
Mahmut.
Heh tamam, sorun değil.
Kuşa verdin mi Mahmut?
Ama kanka sen kesinlikle şeyle giriyorsundur. Ee, neydi lan?
V P N.
Ha, V P N ile. V P N ile ba V P N ile giren ben. Ve gerçekten V P N ile giriyorum. Proton V P N. İstiyorsan katıl, bak linkini atıyorum.
Tabi sen.
Dur. Linkini atayım. Sen katıl istersen.
Ama ben çıkarıyorum.
İlk katılan sen olursun. Tamam atıyorum. Tamam atıyorum. Vardı kanka, neden?
Vardı kanka neden? Cips yiyoruz. Oy. Oğlum iki saat ses tekrarlanıyor. Şimdi kapatayım ya. Yüklediğimden beri. Benim Discord'um normalde ölmüştü. <laughs> Silmiştim. Tekrardan yükledim ya. Sucuk Hello diye bir hesabım vardı.
O sırada
Onu da değiştirdim. Bu ne? Kurulum iyi vermez.
o, o sıra para hesabı. O sıra para cezası. Buldum. O şerefsizi buldum.
Arkadaşlarımı davet et. Kanka Discord şey Discord sunucuma katılırsan sevinirim. Bu kim? Ne var değil mi? Hmm, Drift. Bizim arkadaş.
Sigma boy.
Acaba ya kuşlarım niye böyle değişik değişik sesler çıkarıyor? Nerede cennet? Ne, niye bir ses çıkartıyorsun ya böyle?
Cipsi çaldı çünkü. Lan canlısı değil mi?
Roblox'a giren mi kanka yoksa D C'de birkaç tane arkadaş mı ekletsek? Dur.
Sigma boy.
Bir kere video kayıtı sırasında özellik A P K mı indirdim? Yok ya, Play Store'dan ilk dilini değiştirdim, ondan sonra girdim. Al onu kapat bak, kuşlar uçar. Evet. Ben kanka Play Store'dan indirdim ya. Ama ilk başta dili değiştirdim. İşte o şey biraz zordu ya. Dili ses sonra çok zor. Attım mı ona bakacağım. Acaba diğerlerini mi çağırsak? Dil ile mi? Evet kanka. Konum değiştirdim ya. Dille çok değil de konum. Ben de posta kodu istedi. Ben de posta kodunu yazdım. Kaliforniya seçtim. dokuz bin bir. Dur ben biraz cips alıyorum ya. Anne hakkını helal et, cips alıyorum, tamam. İnşallah kuş uçmaz.
Evet lan helal olsun.
Tamamdır. Kaç kaç kaç. <laughs> Kapat kapat kapat. Kuş şimdi içeri. Dili. Nasıl yaptın? Tamam. Bakalım. Yapıyorum. Hayır. Şimdi ben yapınca şöyle bir şey oldu. Başta buraya girdim. Ödemeler veya abonelikler. Çok uğraşamıyorum. Bak buradan girdim.
Şimdi ilk izleyen sen oldun ama oğlum giremiyorum ya. Dur. Alo. Hani girmiyor. Girmesini ne de göstereceğim de. Girmiyor kanka. Hata yapayım. Yok oğlum girmiyor. Ben YouTube'dan anlatarak gösteririm ya. Sonra. Tamamdır kanka. Normalde gösterecektim, özür dilerim ya. Sucuk sen misin? Evet. Kanka. Allah Allah. Oğlum ya değişmişim. Evet. Ama. Sunucusu açtım. Dur bakalım ne diyecek. Tamam. Kanka. Dur bir saniye. Şuna girelim. Tamam geliyorum. Evet herhalde gelmiştir. Dur. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim kanka. Baba sen nereye ekliyorsun? Nereye ekliyorsun kanka? Dur.
Allah Allah. Niye bildirim ki o mesajı? Salım. Allah Allah. Oğlum niye bazı kişiler gelmiyor onu anlamadım. Dur. Diğerleri geliyor herhalde. Tamam aga, ben kapatıyorum ya, sonra açarım bu yayını.